Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cihan Mert. Böyle gördüğünüz üzere envanterimde değişik değişik itemler var. Bu itemler yan karakterimdeki fazlalık olan itemler. Aslında fazlalık değil, ben bir kısmını farmlık olanları aldım. Bunları satmaya karar verdim. Şöyle yirmi şeytan, on şimşek, altı hayvan, beş kanaması olan. Şurada bir tane dolunayımız var, onu biz kullanırız. Şöyle abonoz var. Bu abonozu belki biz kullanabiliriz eğer satamazsak. Cennet gözü kolye, cart curt. Şöyle de dört yüz tane altıgen, iki yüz seksen tane de cesaret pelerini buldum. Bir tane de gümüş okey sandığı buldum. Bunu sizlerle açmak istedim. Şöyle açtım. İstiridye çıktı. Neyse, bunları satacağız. Sattıktan sonra kendimize güzel ateşli itemler dizeceğiz. Dizdikten sonra ne mi yapacağız? Tam gaz kasılmaya devam edeceğiz. Ondan sonra, ondan sonrası faili meçhul. Ben bu yeni gel-, gelen güncellemeden sonra hiç pazar kurmadım. İsterseniz gelin bir birlikte pazar kuralım. E şunu da demek istiyorum. Depodan şifre değiştirdim. yüzde yirmi savunma geldi. Benim için gayet güzel bir olay. Aa bak bu da var. on şeytan, on şimşek, beş delici, beş C P çalma, on H P absorbe. İnanılmaz bir bilezik. Sürgün için yaratılmış bir bilezik bu. Bakalım. Bu nadi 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 onları satacağım. Serverin başından beri bu itemler bende. Bunları satmak biraz zor olacak ama. Param yok kardeşim. Seni geliştirmem lazım. İkinci köye geldim. Pazarımı kurmuşken kasılayım dedim. Şöyle abi. Aldım bunları. Bakalım nasıl kesecek. Ne kadar vuruyoruz abi? beş yüz vuruyoruz. Çok güzel vuruyoruz. Bu da bineğine binsin. Bence burada değil de buradan başka yerlerde de kasılabiliriz. Şu an ben deneme amaçlı geldim buraya. Bence gayet güzel vuruyor Çar. yirmi level silahını da ok olarak almayı düşünüyorum. Şu anda kılıcım var, hançerim var. Ama okum yok. Aa pardon, bu değil. Şunu giy abi. Şöyle gidelim. Şamanımı da iyileştirmeci ş-, şamandan çıkardım. Ejderha gücü şamanı olarak başlattım. Bunun sebebi hiç gereği yokmuş yani iyileştirmecinin. Böyle daha iyi bana kalırsa. Ben böyle biraz kasılayım. Olmadı ben vadiye giderim. Çöle gidelim. Arkadaşlar <clears throat> şöyle birlikte bir keselim. Bence çok güzel kesiyor. Güzel de X P geliyor. Şöyle baktığımız zaman elli dört nokta bilmem bir şey ben de göremiyorum şu an. Birazdan kamerayı oradan alacağım.
Güzel geliyor ama. Yok pardon, güzel kesiyor ama fazla güzel X P geldiği söylenemez yani. Kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. on iki dakikada iki kutu doldurmuşuz. Yani altı dakikada bir kutu. Ama şöyle düşünelim. Full pelerin basıyorum yani. Ona rağmen güzel geliyor. Şimdi yalan yok. Burada biraz boşaldı. Hem ondan iyi geliyor. Bence gayet güzel geliyor. Dur şuna da basalım hatta ya. Şaman'da da basalım biraz. Şuna basalım. yüzde yetmiş beş X P eventi var. yüzde yirmi nesne düşürme drop'u var. Bence değerlendirmek için buraya geldim ben de. Yavaş yavaş hem kesiyoruz hem okey kart seti düşüyor. Bir tane set yapmışım. on bir tane de kart elde etmişim. Onu birlikte açarız, birlikte yap. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çarları otuz dört level yaptım. Abonozu da giydim. Gayet güzel sağlam bir çar oldu. Şimdi üstümüze başımıza otuz dörtlük zırh ve kask bulmak için bir pazarımıza bakalım. Belki pazarımızdan bir şeyler satılmıştır. Arkadaşlar C H bir'de girerken pazar yerine girdim. Çarım bug'da kaldı. Bu bug'ın çözümü C H iki'den girmekmiş. Bana da öyle söylediler. Bakalım gerçekten öyle miymiş? Evet arkadaşlar, kesin çözüm C H iki'den girince bug'dan kurtuluyoruz. Siz de deneyin bug'da kalan arkadaşlar. Buradan şimdi çıkacağım. Aa, C H iki'de de pazar varmış. C H iki'den çıkalım. Tekrar C H bire girip tekrar pazar yerine girelim bakalım. C H bire girdim, bakalım şimdi girecek mi? C H bire girdi. Girmedi sanırım, atacak. Atmadı. Buradan ticaret yöneticisi pazara git. Bakalım ne diyor? Ne yapıyor? Tamam arkadaşlar, kesin çözüm. C H iki'den çıkın, C H bire tekrar girin. Arkadaşlar şurada dört won'a ateş ayakkabısı koymuştum. O gitmiş. Şurada yeni bir item göstereceğim size. Safir küpelerim var. Artı sekiz, beş yara, on kılıç, on pençe savunmalı. Ben bunu bundan yaklaşık altı yedi ay önce almıştım. Ya da sekiz dokuz ay önce, tam hatırlamıyorum. Oyunu bırakmadan önce almıştım. dört veya beş won almıştım. Efsununu kendim değiştirdim. Pazara tekrar attım. Sizden farklı olarak koydum pazara. Tek item budur. Bu da on beş won'a koydum. dört won'la geldi. Ben biraz item araştırayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biraz item aldım. Sizlere aldığım itemleri göstereyim. Şamanın zırhı inanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Ben en çok şamanın zırhını beğendim zaten. Şöyle iki M'yi sadece gösteriş için aldım. iki M'yi aldım. Bunu otuz beş, otuz beş M'ye aldım. Bunu iki won'a aldım arkadaşlar. iki won'a böyle inanılmaz on beş ateş, üç E P absorbe, iki de iki K E P'si var. Ateş bizim örümcek zindanında çok işimizi görecek. Şöyle düz bir abonos küpemiz var. Ninja'ya göstereyim. Ninja'ya düz aldım zırhı. elli beş hemen ucuz gördüm. Şöyle bildiğiniz gibi benim bileziğim. Benim küpeyi aldım. Şu anlık böyle. Yerde de antik çam bulmuştum. Şuna gelin birlikte bir artı basalım. Artı üç. Artı dört. altıya kadar basarsa beş. altı. Gerisini şaman bassın. Bakalım basabilecek mi? Şöyle verelim abi. yedi. Kutsamayla mı bassak? Ben yanacağını hissettim abi. Gerisini bir kut-, sekize bir kutsamayla deneyelim. Yandı. Bas abi. yedi. Yandı. Yine yanacak. Çok güzel abi. Sen yanmayı hak ettin. altı. Ve güm. Boşa uğraştırdın beni. Şöyle bir deneme yapalım. Düello. Gel moruk. Master'dan döndüğümüz için fazla iyi vurmayacak tabii suikast. bir K. Bu kaç vurdu? Bu da bir K yakın. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz direkt dislike atın. Hoşça kalın, diğer videoda görüşmek üzere.